Herkese uzun bir aranın ardından yeniden merhabalar. Hazır kanalımı tamamen seyahat vloglarına çevirmişken bu fırsatı kaçırmayalım dedik. Beraber Türkiye'den çok kolay bir şekilde gelebileceğiniz, tabiri caizse elinizi kolunuzu sallayarak gelebileceğiniz, vize istemeyen, aşı kartı istemeyen, işte e, bir şeyleri aynen.
Hiçbir şey istemeyen. Bir tek pasaport isteyen.
Bir tek pasaportunuzla girebildiğiniz Arnavutluğun başkenti Tiran'a geldik.
Evet, şu an an itibariyle Tiran'a ayak basmış bulunuyoruz. Burası oldukça güzel bir yer. Dediği gibi Nur'un, çok kolay gelebileceğimiz yer. Fakat sadece Arnavutluk'ta kalmayacağız. Buradan Karadağ, yani Montenegro'ya da geçiş yapacağız. Böyle ufak bir turumuz olacak. Burayı tabii ki öncelikle şundan dolayı tercih ettik. Avrupa'ya bu ara Schengen almak vesaire bayağı sıkıntılı. Ama buraya böyle direkt bilet alıp gelebildiğiniz için çok mantıklı bir destinasyon. O yüzden kesinlikle tavsiye edebiliyoruz. Hala Türklerin gidebileceği, çok kolaylıkla gidebileceği yerlerden biri. Ötekisi de burası ucuz. Gerçekten yani şu an bir Antalya tatili yapmaya kalksanız bir hafta ya da bir hafta yurt dışına gelseniz aynı parayı veriyorsunuz. O yüzden yine aynı şey söyleyeceğim. Türklerin tatile gelebileceği son yakın kalelerden biri burası. O yüzden bol bol yiyip içip eğleniyoruz. Doğru mu?
Evet, bir de özel misafirlerimiz var yanımızda. Tayland'da tanıştığım canım arkadaşım Pelin ve Serdar'la birlikte şu an bana kameranın arkasından <laughs> öpücük gönderiyor. Onlarla birlikte geldik. Çok iyi seyahat arkadaşları olmadık mı sence de?
Evet. Bence de böyle gezilerimiz sürecek, çalışmalarımız sürecek.
Evet, onları da göstereceğiz.
Evet, burada bir sürü güzel yere gideceğiz. Hem tarihi yerler, plajlar, yemek, içmek, fiyatlar nasıl, gidilir mi? Bütün sorularınızı bundan sonra gelecek olan videolarda biz yanıtlayacağız. Yani insanlar kesinlikle abone olup bildirimleri açsın.
Evet, bu yüzden merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre video çekmeye çalışırım şu kısıtlı vaktimizde.
Hı hı.
Ne kadar kalacağız Altuğ?
Aynen. Yaklaşık dokuz gün buradayız. Keyifli bir yolculuk olacak. O zaman abone olmayı tekrar hatırlatıyorum. Sakın unutmayın. Çok güzel videolar gelecek.
Evet, bu daha ilk giriş videosu. O yüzden devamını görüşmek <laughs> üzere.
Sıradaki videolarda.
Araba kiralama yerine geldik. Arabamızı da kiraladık ama Serdar ortada yok. Arabayla birlikte gitti.
Evet, dağ gibi adamı kaybettik ya. Nereye gitti?
Evet, kocaman adam yani, görseniz zaten bunu nasıl kaybettiniz dersiniz muhtemelen.
<laughs> Evet, biz video çekeceğiz derken adam arka gitti, bitti. Neyse, buluruz herhalde ya. Yani en kötü ihtimalle o bizi geri bu noktada bulur diye düşünüyorum.
Evet, karısı da şu an böyle kocam nerede kocam? <laughs> Kaçırdılar. Kocamı kaçırdılar diye hüzünlü.
Evet, gerçekten.
Saat kaç şu an?
Saat şu an tam üç.
İki. İki.
üç.
İki. Burada iki.
İki.
Aa, burada iki. Aynen, burada iki.
Evet, burada iki. Tamam.
İki.
G M T'mi şey yapıyor.
Gecenin köründe varmış olduk buraya.
Gerçekten öyle. Evet, Serdar'ı bulduk yaklaşık on beş dakika sonra.
Merhaba arkadaşlar, ben buldum.
Daha doğrusu o geri geldi, bizi buldu. Yani biz onu bulamadık.
Altı peşinden gitti ama başarısız bir operasyon oldu.
Hadi gelin gidelim bakalım, videoya bekleyin.
Evet, sonunda gidiyoruz.
Hava geliyor.
Gecenin üçünde çok enteresan bir yer, biraz şehir içinden gittik. Her yer kapalı, sonunda bir tane bakkal bulduk. Tam bir Türk bakkalı değil mi?
Şu içeride algidalar, fantalar falan var.
Bakın. İstiyor musun?
Gece gece onu içmek istediğine emin misin?
Şundan alıyorum.
Varsa.
Evet, sana su alayım mı?
Evet, bana su al, ben su istiyorum sadece.
Sana Sweet Mini alayım o zaman.
Ama donmuş bu ya.
Donmuş harcı su yok mu?
Şurada Sweet Mini aldım bir tane.
Evet. Normal water. No, this is ice. The water. Huh? Ha, no water. Water, su. No, no, no. Water. Yes.
Hmm.
Bir alsana bize de.
Süper anlaştınız.
Ha, kaç tane?
İki tane de bize al.
Bir tane size alayım. Evet, salam verdi dayı. Soda aldım, bir tane abur cubur da alalım.
Ben...
Ya bildi. Düz badem yazıyor. Ya bu bir Türkiye'den gelmiş bu Algida.
<laughs> Evet, düz badem.
Bak beyaz yazıyor hani bu. Bu gerçekten Türkiye'den gelmiş.
Evet evet.
<laughs> Hayda. Ben biraz Magnum beyaz alacağım. Algida her yerde bulunuyor. Bir Magnum, bir Algida disk, bir limonlu soda, bir de su yetmiş lira gibi bir şey tuttu. Ha, bir tık pahalı mı? Bir tık pahalı ama gecenin köründe mahalle bakkalında bence normal. Türkiye'de de esnaf fiyatları böyle, süpermarketten almıyor sonuçta. O yüzden aynı gibi diye düşündüm.
İki magnumu saymadım.
Bir Magnum bir şey işte.
Aa, sadece biz mi dondurma aldık?
Nur, senin uykun geldi galiba.
Tamam. Siz almadınız mı bakayım?
Bak burada.
Ha, tamam, siz de almışsınız işte. Hepsi bir değil mi?
Hayır, hepsi bir değil.
Bilmiyorum ki, ben dışarıda bekliyorum.
Hepsi bir değil.
Bence kameraya dalınca dayı dedi bunlar ünlü herhalde.
Sadece bunlar. <laughs>
<laughs> Çok tatlısın be.
Tamam o zaman sen dondurmanı ye Nur artık.
Tamam.